बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।
Ne? Ne diyorsun Amjad?
Haklıyım. Tüm hayatımı Chaudhry'e sadık bir köpek olarak geçirdim. Karşılığında ne aldım? Nefret. Aşağılama. Artık buna tahammül etmeyeceğim. Günahlarım bağışlanabilir. Bu durumda sana yardım ederek. Din adamı dinle. Buradan defol. Kaybol. Evlilik olmayacak.
Evlilik yok. Ama Chaudhary.
Chaudhry ile yüzleşeceğim. Sadece buradan git. Arka kapıdan git. Çıkmak.
Tanrı seni bu Amjad için ödüllendirecek.
Beni ödüllendirecek mi etmeyecek mi? Bilmediğim. Ancak, Chaudhry'den kaçmana izin vermek bana iç bezelye getirecek.
Evet Amjad. Chandni evet mi dedi?
Hayır.
Niye?
Evet demesine izin vermedim.
Bu ne cüret? Bırakın beni, delirdiniz mi?
Onlar artık benim adamlarım.
Hey Amjad. Hata yapıyorsun.
Şimdi ne yapıyorsam, bundan daha iyisini asla yapamam. Senin gibiler bu dünyada yaşamamalı.
Hey. Canını alacağım.
Hayatın olacak. Bizim tarafımızdan alındı. Norınç amca.
Peki. Yani ikiniz birliktesiniz.
Evet. Amca dayı.
Hey Amyat sen.
Evet amca.
Söyle bana kızım nerede?
Sabırlı ol amca. Sabırlı ol.
Seni zavallı adam, söyle bana kızım nerede?
Sakin ol amca. Sana Chandni'yi anlatmak için buradayım. Ama bir şartım var.
Şart. Hangi koşullarda?
Bu şeyleri gizli tutmalısın. Ve takip etmelisin. Ne söylersem söyleyeyim.
Bana sadece Chandni'den bahset.
Her şeyden önce benim şartımı kabul etmelisin.
Tamam, katılıyorum. Hemen konuş. O aşağılık adam nerede? Beni ona götür. Canını kendi ellerimle alacağım.
Amca yok. Böyle değil. Sadece sana söyleyeceğim zaman geleceksin.
Ama sana nasıl inanayım?
Amca bana bir kez inanman gerek ve sonra göreceksin. Sadece torununa ihtiyacın var. Ama şerefim için Çoderi Hakim Ali'den intikam almam gerekiyor. Yıllardır onun için feda ettiğim.
Tamam, sana inanabilirim. Ama bir şeyi hatırla. Eğer beni daha önce aldatmaya çalıştıysan, seni kuzu gibi kesip köpeklere yedireceğim.
Tamam amca. Tamam.
Hey, beni dinle. Söyle bana kızım Chandni nasıl?
Chandni iyi. Onun için endişelenme. Ben orada olduğum sürece ona kimse zarar veremez. Gidiyorum.
Hakim Ali. Onurumu çiğneyerek hata yaptın. Küçük düşürdün canım. Kızı her yerde. Sert bir şekilde cezalandırılacaksın. Bu büyük günah için.
Hey sen benim kim olduğumu anlamıyorsun.
Sana kim olduğunu söyleyeceğim. Ve ben kimim?
Hepinizi gaddarca döveceğim, bunu unutmayın.
Acımasız bir ölüm. Acımasız bir ölümle öleceksin, yozlaşmış adam.
Büyük baba. Büyük baba, burada mısın?
Chandni. Kızım iyi misin?
Amca dayı, bunu bana ver. Onu yanına al.
Hayır Amyat, hayır.
Amca sana gitmeni söylüyorum, gerisini göreceğim, git.
Hadi kızım gidelim.
Kızım, ben rahmetli babana söz verdim. Herhangi bir sorunla karşılaşmana izin vermeyeceğimi. Seni her acıdan koruyacağım. Kızım aynen öyle yapacağım. Ama biraz zamana ihtiyacım var.
Sevgili amca. Neden bunu düşünüyorsun? Ben de bu ailenin bir üyesiyim. Ben bu evin bir parçasıyım. Ve eğer biri bana incitici bir şey söylerse, üyelerin olduğunu düşünerek görmezden geliyorum. Bu evin benim üzerimde her hakkı var. Kimseden şikayetim yok.
Sen anne babanın hoşgörülü bir çocuğusun.
Bu doğru.
Kızındaki bir annenin yansımasını görebilir. Chandni kızı. Sen tıpkı annen gibisin. Ben seninle gurur duyuyorum.
Ve sen benim için en sevgilisin. Bundan böyle hem annem hem de babamsın.
Benim. Chandni kızı. Kimsenin mutluluğunu çalmasına izin vermeyeceğim. Çocuklarım bile değil. Kızım ben sessizim. Ancak çaresiz değilim.
Beni affet sevgili amca. Kaybettin. Senin hayatın benim yüzümden. Ama endişelenme. Uşna'yı ve teyzemi asla hayal kırıklığına uğratmayacağım, onlarla ilgileneceğim. Hep onlarla kalacağım. Her zaman.
Konuştunuz mu? Sevgili amcaya.
Evet yaptım.
Ne dedi?
Çok şey. Bana kimseye söyleyemeyeceğim birçok sır söyledi.
Tamam olur. Bize söyleme.
Gitmeliyiz.
Evet, eve gidelim. Ama ondan önce istiyorum. Seninle önemli bir şey hakkında konuşmak.
Evet konuş.
Chandni. Bu benim ve Ushna'nın arzusu. Evliliğini düzelt. İyi bir adamla.
Benim evliliğim.
Neden sen? Çok şaşırmış gibi davran.
Ali şimdilik evlenmek istemiyorum.
Ama neden?
Çünkü henüz birçok şeyi yapmadım. Evlilikten daha önemli.
Hangi şeyler?
Onları yaptığımda anlayacaksın.
Chandni. Beni ve Ushna'yı çok lütfettin. Aynısını senin için yapmak istiyoruz.
Ailen için yaptığın iyilikler iade edilmesi amaçlanmamıştır ve aşkım Ushna'nın seni ne kadar sevdiğine kıyasla çok küçüktü. Bu yüzden seninle evlenmek onun hakkıydı.
Chandni yapamam. Anlamak. Büyüklük.
Övgülerimi duymaktan hoşlanmıyorum.
Tanrı seni nasıl yarattı bilmiyorum.
Ben de senin yaptığın gibi yaptım.
Allah'ım, kimse seninle tartışamaz.
Peki şimdi eve gidelim mi?
Hadi gidelim.
Selamlar.
Merhaba, selamlar. Bak hem Chandni hem de oğlu Ali burada. Oğlum buraya gel. Gel bizimle otur. Biraz çay al. Gelmek. Buraya gel.
Evet dede, neden olmasın?
Peki oğlum mezarı ziyaret ettin mi?
Evet büyük baba.
İyi. Peki.
Tanrı'ya çok minnettarım. Her şeyin yolunda olduğunu ve hepimiz birlikte oturuyoruz.
Bu arada dede. Buna şaşırdım. Hakim Ali'nin arkadaşı Amjad. Neden ona karşı çıktı? Ve cinayetin suçunu kendi üzerine aldı. Bunu anlayamadım.
Ali oğlum. İyi asla olamaz. Bu dünyadan elendi. Allah dilediği zaman. O nezaket koyar. Kimsenin kalbinde.
Dede haklısın. Amjad beni çok önemsedi. Bana çok iltifat etti. Allah'ın da ona iltifat edeceğine inanıyorum.
Chandni şimdi ne yapmak istiyorsun?
Ne hakkında?
Gelecek hakkında.
Firki. Buna karar verdim. Köye gideceğim ve seninle kalacağım.
Chandni. Sen ne diyorsun? Bizimle yaşamak istemiyor musun?
Ushna öyle değil. Aslında üretken ve amaçlı bir hayat yaşamak istiyorum. Ve amacımın yapabileceğini hissettim. Sadece köyde kalarak yerine getirilebilir.
Ama nasıl?
Köyde beceri temelli bir okul yapmak istiyorum. Bütün köy kızlarının orada beceri öğrenmesini istiyorum. Zanaatımı öğretmek istiyorum. Ve köyümün kızlarını eğit.
Chandni bu. Çok iyi bir girişim mi?
Chandni. Bugün annesi gibi konuşuyor. Da böyle konuşurdu.
Evet dede, bu benim kararım. Annemin hayalini gerçekleştirmek için köye geri dönüyorum.
Köyde birlikte çok eğleneceğiz.
Ancak, Chandni burada tek başıma ne yapacağım?
Ushna. Ali ile hayatın tadını çıkaracaksın. Tıpkı her zaman istediğin gibi. Ve kardeşinin her zaman yanında olduğunu unutma.
Ama bir şeye söz vermelisin. Beni her zaman hatırlayacaksın ve beni asla unutmayacak.
Sana söz veriyorum.
बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे।
Chandni. Tüm paketlemeyi yaptın mı?
Una sen. Evet. Yapıyorum.
Chandni. Nerede yaşıyorsan yaşa. Hep mutlu kalabilir misin? Dualarım her zaman seninle.
Onu biliyorum Ushna. Ben de seni hep mutlu görmek istiyorum.
Bunu al.
Bu nedir?
Annen sana verdi. Ama onu senden zorla aldım. Bunu al. Aslında Chandni. Babanın ölümünden sonra fark ettim ki bir ebeveyn öldüğünde ne kadar acı verir. Bunun acısını çektin. Çocukluğundan beri ağrı. Bu oyuncak bebeği yanınızda bulundurarak en azından onun varlığını hissedeceksin. Bu duygu sonsuza kadar seninle kalacak.
Teşekkürler Ushan. Çok teşekkürler.
Bu sadece bir sevinç. Sana verdiğim. Seni dünyanın tüm sevinçleriyle dolduracağım.
Bende ablamın sevgisi var. Tek ihtiyacım olan bu.
Sadece ablanın sevgisi yetmez.
Ne demek istiyorsun?
Demek oluyor. İyi bir hayat yaşamak. Ayrıca iyi bir hayat arkadaşına ve onun sevgisine ihtiyacın var. Ve şimdi amacım sana iyi bir hayat arkadaşı bulmak.
Ushna.
Chandni, ne pahasına olursa olsun reddetmenizi kabul etmiyorum. Ay olmadan ay ışığı olmaz. Bu yüzden ay ışığım için bir ay bulmam gerekiyor.
Beni dinlemeyeceksin biliyorum. Tamam, sen ne dersen. Neyse, ona verdiğin ismi seviyorum. Ay ışığının ayı.
चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।
Evet, ay ışığının ayı.
बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।